Bu sene buraya tabii diğer kuş türlerimizin yanında 3 adet kuğu ailemiz bu gölü ziyaret etti. Kuğular ılıman iklimi seven, ince uzun boyunlu, büyük cüsseli ve kanat açılı geniş olan narin bir su kuşlarımızdır. Bu kuşlarımız genelde tatlı su göletleri, göletler, kanallar, sazlıklar ve bataklıklarda yaşamaktadır. Bu sene tabii kuğular yaşam alanları gereği soğuk iklimden sıcak iklime doğru göç eden hayvanlardır. Kuzey ülkelerde kış şartları çok soğuk geçtiği durumlarda ülkemizi ziyaret ediyorlar. Efneli Gölümüzde de zaten kuğu türümüz gölümüzün literatüründe olan bir tür. Fakat nadir görülen bir tür. Bu sene buraya 3 tane aile bireyimiz geldi. Anne, baba ve yavru olmak üzere. Ağırlıklı olarak Efdinli Gölümüzde bulunuyorlar. Fakat yine Efdinli Gölü civarındaki ilimiz genelindeki diğer sulak alanlarımızda zaman zaman ziyaret etmektedirler. Yaklaşık bir aydır da kuşlarımız Düzce ilimizde, bunları misafir ediyoruz. Biz kuğularımız ilimize geldiği andan itibaren kendi kurum personelimizle beraber gerek fotokapanlarla, gerek dürbünlerle, gerekse drone'la kuşlarımızı takip ediyoruz. Herhangi olumsuz durumla karşılaşmamaları için sürekli takibimiz altında. İlimizde bulunduğu süreçte takibimizi devam ettireceğiz. Havalar ısınmasıyla beraber kuşlarımız da muhtemelen tekrar geldikleri alana göç edeceklerdir. Göç yapana kadar kuşlarımıza biz yoldaşlık yapmaya devam etmeyi planlıyoruz.
Kuşlarımız bizim için sulak alanı için önemli bir türlerdir. Sulak alanlarda hareket halindeyken işte suya hareket vererek ve dışkılarıyla su bitkilerinin yayılmasına, su bitki tohumlarının yayılmasına sebep oluyorlar. Yine suda verdikleri hareketle beraber de su dibindeki canlıların yayılmasına, sudaki bitkilerin yumurtalarının yayılarak sulak alanların devamına ve sürdürülebilirliğine katkı sağlayan kuşlarımızdır. İlave olarak da şunu söyleyeyim, halkımız tabi bu kuşlarımızı gördüğü andan itibaren bunlar halkımızın da biz korumasını bekliyoruz. Bunlara zarar vermesinler, bunları sadece gözleme fotoğrafını çeksinler. Çok değerli olduklarını unutmasınlar. Teşekkür ediyorum.